Bak şimdi aşırı dikkat et. İnsan beyninde mantık kurulan o bölge var ya, o senin bilinçli düşünüyorum dediğin, rasyonel kararlar alıyorum sandığın prefrontal korteks. Senin kararlarının sadece ve sadece %5'ini etkiliyor, 5'ini. Peki geri kalan o %95 nerede? Alışkanlıklar, içgüdüler, duygular, geçmiş travmalar ve bilinç altında çalışan otomatik programlar. Yani bu videoda öğrendiğin o 10 mantık hatasını fark edebilme yeteneğin bile seni o rasyonel %5'lik elit kısma sokuyor. O kapıyı araladın. Tebrikler. Gerisi mi? Gerisi tamamen senin elinde. Ya bundan sonra her kararına o %5'lik gücü dahil eder, düşünerek yaşarsın ya da diğer %95'lik programlar tarafından yönetilen, dışarıdan gelen her rüzgarla savrulan, düşünmeden yönlendirilen kalabalığın içinde kaybolursun. Seçim senin. Bu bilgiyle ne yapacağına sen karar ver. Şimdi kafanı geriye at. Eğer bu 10 hatayı ve o %5'lik kuralı gerçekten anladıysan, eğer hayatının kontrolünü eline almak istiyorsan bunu kendine saklama. Bu videoyu al ve beyni uyumaya devam eden herkese bir tokat gibi gönder. Kanala abone ol, zili aç ki sana ne zaman gerçeği söylesem anında haberin olsun. Ve bu içeriği de yorumsuz bırakma. Unutma, tembel kalabalık düşünmeyen gruptur. Sen artık o grupta değilsin. Harekete geç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.